Evet. Evet. Gayet büyük.
Daha iyi kararlara imza atarız inşallah.
Evet.
Üyelerimiz, ortaklarımız için. Biz bunun hedefindeyiz. İstanbul ve Türkiye hep birlikte geliştireceğiz. Ulaşım için. Biz elimizden gelen destek Üyelerimiz bize çok destek veriyor.
Evet.
Hepsine
Başkan, eğitim salonu var mı?
Hepsine buradan üyelerimize, ortaklarımıza teşekkür ediyorum. %100 destekler buraya. Bir tane itiraz eden kardeşimiz yok.
Oy büyük.
Hepsine buradan selam sevgiler gönderiyorum. Tabii ki eğitim salonu, şoför eğitim salonu en alt katta. Beşinci katta,
Evet.
Onu planlayacağız. Orada biraz inşaatla ilgili tadilat çalışmaları olması gerekiyor. Onları bitirdikten sonra orada çok güzel bir eğitim salonu yapacağız. Orada da isteyen diğer şirketler bile gelip eğitim yapabilir.
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Çok, çok güzel.
Hepsi bizim kardeşimiz. Hep birlikte büyüyeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Başkan, basın odası yapıyorsunuz galiba buraya da. Basın mensuplarına.
Evet, basın
Evet. Evet başkan.
İnşallah gelecek ortaklarımıza bilgiler verecek, bir hukuki destekler sağlayacak.
Evet.
Harici günlerde de basın odası olarak sizin gibi kardeşlerimiz burada gelip sektörün tanıtımını yapacak.
Televizyon stüdyosu olacak burası.
Bunu önemsiyoruz. Çok güzel bir oda yapacağız sana.
Evet. İnşallah.
Yani sen burada oturacaksın, tüm diğer başkan kardeşlerimizle birlikte burada çekimler yapacaksın.
Evet. Evet. Çok güzel.
Gerekli canlı yayınlar yapacağız.
Hayırlı olsun başkan.
Sektörü tanıt. Eyvallah, teşekkür ederim. Bey, burası da nasip olursa muhasebe ve başkanlık katı. Burayı da gezdireyim size. Buyurun.
Evet. Siz geçin arkadaşlar. Evet, yönetim kurulu dolaşıyor, inceleme yapıyor. Tadilatla ilgili bakıyorlar.
Aşağı yukarı kaba inşaatı buranın bitmiş durumda içeri.
Evet.
İşte buraya güzel bir platform oluşturacağız. Karşılama bölümü. Yani Sekreter yapıyor.
Evet.
Burası
Ya beş kat başkan, gez gez bitmiyor.
Evet.
Şimdi burası muhasebe odamız.
Burası da evet.
Sadi Bey, gel.
Muhasebe.
Burası Allah nasip ederse bizim 3-4 kişilik bir muhasebe odası planladık,
Evet.
Durum değil zaten yani şimdi o şey yapacak da sadece kalkıp ona niye müsaade ediyor
ayarladık. Her türlü donanımı var. İşte internet ağı, diğer bütün teknolojik
Evet.
değil mi?
altyapısını oluşturduk. Muhasebe bir iş yerinin beyni biliyorsun.
Evet. İlyas Bey'e de soralım.
Bu katta bir
Nasıl gördünüz? Beğendiniz mi efendim?
Başım bir tamamladı.
Bir arayayım ben.
Tamam, İlyas Bey devam etsin, ben devam ederim.
Biz doğaçlama gidiyoruz.
Ben atayım sana numarasını.
Sadi Bey, bu bir süreç yaşandı.
Yazsam
Evet.
Güzel bir şey nasip oldu. Esnafımıza böyle bir şey nasip olması
ben veremem ama bunu değiştirsin sıkıntı.
Evet. Örnek bir
birileri nasip bir örnek bir
Sen zaten felaket
hizmet.
bina oldu.
kırmızı niye?
Bu bizim için İstanbul ve diğer şirketlere bir örnek olur inşallah.
Evet. İnşallah.
Daha geliştireceğiz. Bu belki yeterli olmayacak daha ilerleyen senelerde. Belki daha güzel şeylere ve İstanbul geneli olarak belki böyle bir daha büyük bir plaza olur inşallah.
Evet.
Tek bir çatı altında toplanırız 3141 araç olarak.
Evet. İnşallah. Evet, başka herkes bir heyecan var. Hizmet heyecanı.
Yani gerçekten İlyas güzel bir şey hatırlattı.
Evet.
Şimdi burada asıl amaç İstanbul'da tek olmak.
Hmm.
Yani bizim niyetimiz hep o. İşte konuştuklarımızı arkadaş konuştu. Biz devamlı bunu yönetim kurulunda da konuşuruz.
Tek derken yani hepsi birlik.
3041 otobüsün tek bir genel merkez daha layık olduğu güzel binalarda işte bölgeleri oluşturup yönetmek.
Evet. Evet. Birlik gibi.
Tam birlik. Yani böyle bir şey de aklımızdan geçiyor ama ileriye doğru ne olur bilemeyiz.
Özel İstanbul. Evet.
Gel Sadi Bey.
Evet.
Şimdi evet Sadi Bey, dediğimiz gibi burası bizim binanın zirvesi, üst kat.
Evet. En üst kat.
Burayı gördüğünüz gibi şu an biraz daha fazla büyük inşaat açtık burada.
Evet.
Burası gel şöyle göstereyim.
O gayet güzel olmuş ya. Tam böyle boğaz manzarası gibi.
Bak burası böyle duvar vardı, kapalıydı burası.
Evet.
Biz burayı kestik, duvarı aldık. Ki zaten
Hmm.
Bu duvar yeri değil.
duvar sonradan yapıldı.
Genişlettiniz evet.
Yani çatının mukavemetiyle ilgili bir sıkıntı yoktu.
Mutfak da var burada evet.
Burayı da açtık.
Yok abi,
Burası da veranda galiba. Üst veranda.
Burayı açtık. Burayı şuraya kadar uzatacağız tabii.
Yo orada şey de var ya açılmamış.
Hmm.
açılmamış varsa tadilat süper.
Gördüğün gibi çatımızı buraya alınca
Hmm.
burası devasa bir salon oldu. Toplantı salonu.
Evet. Çok büyük bir yer olmuş.
Şurası da açık bir alan yapacağız.
Hmm.
Esnaf, sigara içen esnaflarımız var maalesef. O kardeşlerimiz de inşallah sigarayı bırakıp burada içecekler sigaralarını.
Ee, buraya geldi.
Burada toplantı yapacağız.
Evet, çok güzel, süper olmuş.
Yani burası tüm İstanbul'a işte kim yaparsa, yani Türkiye genelinde gelsin, toplantı yapsınlar. Biz hepsine varız.
Hmm. Burada değil mi?
Tabii tabii tabii.
Aşağı burası 100 kişi bir yer aldı galiba değil mi? 100 kişi.
Buraya 150 kişiyi hesaplıyoruz.
Ha, 150 kişi.
Yani koltuk koyacağız, masa koyacağız.
O zaman ne yapacağız biliyor musun abi?
Hmm.
Üyelerimizin, ortaklarımızın devamlı gelip kahvaltı Toplantılar düzenleyeceğiz.
Ortaya açtık ya. Ortaya ayrı bir
Belediye başkanı davet edersiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızı, ilçe belediye başkanlarımızı hepsini davet edeceğiz açılışımıza.
Evet. Evet.
İnşallah onları da bekliyoruz tabii.
Evet, çok güzel.
Yani biz belediyeye bağlı çalışan bir kurumuz. Bu kurumu hep birlikte el birliğiyle belediyemizle, hükümetimizle birlikte geliştireceğiz.
Çok güzel.
Dediğin gibi bunu sağlam çıkarabileceklerimizi
Evet.
Kesinlikle ortaya
Gayet güzel. Evet. Biz çekimlerimizi yapalım yine.
Yani bunlar hep el birliğiyle olan şeyler. Kendi başımıza değil tabii ki.
Tabii emek istiyor.
Emek.
Tarihe geçtiniz. Evet, tarihe geçtiniz. Otobüsleri hizmet binasının tadilat çalışmaları devam ediyor. Evet, tebrik ediyoruz sizleri. Evet, Zakir Başkan güzel bir konumda bir hizmet binası aldınız. Hayırlı olsun öncelikle. Daha beraber yaptık.
Eyvallah, teşekkür ederim Sadi Bey.
Şimdi burada tadilat çalışmaları devam ediyor. Neler yapacaksınız?
Şimdi Sadi Bey, burayı biz aldık.
Evet.
İnşallah nasip oldu. Yönetim kurulu arkadaşlarla, esnafımızla birlikte burayı aldık.
Evet.
Yani bu 40 yıllık halk otobüsleri camiasında 3 yıllık bir kooperatifiz.
Evet.
İnşallah nasip oldu. Biraz daha erken bu konumu yakalamış olduk. Üyelerimize, esnaflarımıza, tüm İstanbul'a hayırlı olsun. Toplu ulaşım esnafına. Şimdi buranın aldıktan sonra tadilatı, iç tadilatını yapıyoruz.
Evet.
Zaten bina kullanılır durumdaydı. Fakat biz kendimiz bölümleri yapıyoruz. İşte burası bizim yönetim kurulu arkadaşlar ve bilgi işlem raporcuların olduğu bölüm, kat. Yani burada toplam 5 kat.
Toplam 5 kat değil mi burası?
5 katın esnaf katından bir üstü burası.
Evet.
Burada işte yönetim kurulu başkan yardımcısı, diğer yönetim kurulu odası, bilgi işlem, raporlama bölümü hep birlikte burada bu katta bunları istihdam ettirip burada esnafımıza hizmet edecekler.
Evet. Evet. Evet, yönetici arkadaşlarla bir görüşünü alalım.
Tabii ki arkadaşlar.
Başkan Yardımcısı İsmet Geylani Bey, evet. Siz de burada kaç gündür çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Neler yapıyorsunuz efendim?
Evet, size hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Zakir Bey Başkanımızın direktifinde sağ olsun kendisinin öncülüğünde böyle bir yere sahip olma şansını yakaladık.
Evet.
Esnaflarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Esnaflarımıza da yakışır bir yer aldığımızdan eminim.
Evet.
Kendimiz de biraz da inşaatçı olmamızla beraber kendi bilgi tecrübelerimizi Necdet kardeşimizle pekiştirerek el birliğiyle nasıl daha ucuza mal ederiz, nasıl daha güzel bir eser ortaya çıkarırız diye onun mücadelesini
Evet.
Necdet,
veriyoruz.
Evet.
Bütün katları da hemen hemen böldük.
parça versin mermere vurur.
Evet, çok güzel.
Yavaş yavaş ay sonuna kadar nasip olursa inşallah bitirmeye çalışacağız.
Evet.
Çok güzel bir eser ortaya çıkaracağız.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum herkese.
Başarılı diyoruz. Evet, Salim Bey, nasıl gidiyor çalışmalar?
Öncelikle hoş geldiniz.
İnşallah kısa sürede böyle bir eseri esnafımıza kavuşturduğumuz için mutluyuz.
İstanbul'un merkezi bir yerinde var. Çok güzel bir yer almışsınız. Tebrik ediyoruz.
Tüm camiaya hayırlı olsun.
Evet.
Bu uzun yıllar bu sektöre hizmet edecek bir
Neyse.
bina, eser oldu.
Evet. Evet Necdet Bey, yine siz de yönetim kurulundasınız.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bayağı burada sizi inşaatta anlıyorsunuz. Buranın tadilatında da.
Biraz inşaattan anlıyoruz işte kooperatifimize, başkanlarımıza, başkan yardımcılarımıza Allah razı olsun hepsinden.
Evet. Evet.
Böyle güzellikleri kattıkları için bu kooperatifimizin üyelerine, ortaklarımıza Allah razı olsun, işlerinde güçlerinde var etsin inşallah. Elimizden geldiği kadar nasıl faydalı olabiliriz, nasıl ucuza burayı bitirebiliriz, daha güzel bir kullanışlı bir hale getirebiliriz diye elimizden geldiği kadar İsmetullah abi, başkanımız Salim abi hep beraber el birliğiyle bunları yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
En kısa zamanda da inşallah burayı hep beraber faaliyete sokacağız.
Evet. Evet.
9. ayın birinde de kısmet ederse, Allah nasip ederse inşallah el birliğiyle açmayı niyet ediyoruz.
Açılış.
Bütün esnafımıza da tekrar hayırlı uğurlu olsun. Rabbim dualarını eksik etmesin. Teşekkür ederiz.
Amin abi.
Sağ olun sizlere
Sayın
Sabri Bey.
de.
Başkan, hizmet heyecanı var arkadaşlarda. Bayağı şöyle alalım.
Tabii yani
Evet, bayağı hizmet heyecanı var.
tabii ki hizmet heyecanı var. Yani bu bir aşk. Yani gerçekten bu işi sevmek de oluyor.
Evet.
Arkadaşlarımızın hepsi de özverili çalışıyorlar.
Evet, çok güzel.
Yani bu işi Allah nasip ederse daha da geliştireceğiz biz. Hedefimiz İstanbul'un bir numarası olmak. Onunla ilgili elimizden gelen gayreti gösteriyoruz hep beraber.
Bir de ayrı daha evvel bahsetmiştim.
Yani
Bir sürprize imza atıyorsunuz. Burada bir kuruluşa yer vereceksiniz söylemiştiniz.
tabii ki tabii.
O da önemli.
Onu Allah nasip ederse işte diğer katta Türkiye genelinde bizim TÖHOP diye bir birliğimiz var.
Evet. Evet.
Türkiye Özel Halk Otobüsleri Birliği. Onun da kıymetli bir başkanı var. Ercan Soydaş Başkan var, yönetimi var.
Evet.
Biz Ercan Soydaş Başkan'a bir jest olsun. Bizim işlerimizle ilgili Ankara'da çok güzel işlere imza atıyor.
Evet.
Bizim yolumuzu açıyor. Onunla ilgili bir jest olsun diye yönetim kurulu kararıyla buradan güzel bir odayı TÖHOP'a hizmet alanı ürettik ve İstanbul ayağını, TÖHOP'un İstanbul ayağı bizim kooperatifimizde Ercan Bey'e tahsis ettiğimiz oda olacak.
Hmm.
Bundan sonra İstanbul'daki işleri inşallah TÖHOP'umuz buradan yönlendirecek diye düşünüyorum.
Evet. Yani sizin kendi olmuş, onu hibe şeklinde veriyorsunuz. Hibe.
Kendi yeri olacak. Kullanabildiği kadar kendi yeri olacak.
Evet, çok güzel.
Bunu da buradan duyurayım esnaflara, tüm İstanbul'daki diğer şirket ve kooperatif başkanı arkadaşlarımıza da. İnşallah bu hep birlikte sektör için kullanacağız.
Evet, bir de sürpriz vardı. En son biliyorsunuz Ankara'ya gittiniz. Mülkiyet hakkı ile ilgili gelişme varmış şu anda.
Tabii tabii.
Onu da soralım.
Mülkiyet hakkıyla ilgili de burada kısaca bir bilgi vereyim. Ben tabii bütün esnaf arkadaşlarımıza da selam saygılarımı gönderiyorum.
Evet.
Mülkiyet hakkımızda son sürat devam ediyor. Sayın Bakanımızla görüştük.
Evet.
Sayın Bakanımızın verdiği sözler Neticesinde, hükümetin aldığı kararlar neticesinde ya bu iş yürüyor. Son aşamada inşallah meclise gelip meclisten işte torba yasada çıkıp esnafımıza şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani çok kısa bir zaman kaldı bununla ilgili. Biz işin üzerindeyiz Ercan Başkanımızın önderliğinde. Bu işte takip ediyoruz. Allah'ın izniyle bu işte çıkarsa Türkiye'deki tüm toplu ulaşım esnafının çok büyük rahatlamasını sağlar ve çok büyük problemleri çözülmüş olur diye düşünüyorum.
Başkan, son sorumu soruyorum. Biliyorsun TOŞOF büyük bir sivil toplum kuruluşu. Hem şoförlerin hem esnafın. Orada bir değişiklik oldu. Mehmet Yeğiner Genel Başkan oldu.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz?
Tabii bu çok isabetli bir değişiklik oldu. Biz de o genel kurula katıldık, desteğimizi verdik. Gittik, bazı illerde çalışmalar kendimiz de yaptık. Mehmet Yeğiner Başkanımıza hayırlı olsun dedik, tebrik ettik. Mehmet Yeğiner Başkan Türkiye'de bir heyecan yarattı inşallah.
Evet.
Yani Ercan Soydaş Başkanımızla beraber yardımcısı inşallah olacak. Yani biz onlardan ümitliyiz. Türkiye'de bazı kanunlarla bu toplu ulaşım hizmetlerinin devam etmesi için bilinçli bir ellere bu işlerin verilmesi gerekiyor.
Evet.
O da Mehmet Yeğiner Başkan bu işin tam oturdu diye düşünüyorum. Ercan Başkanı da yönetimde. Ya çok umutluyuz yani Sadi Bey.
Evet.
Size de teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Hem İlyas Başkan da geldi. Teşekkür ederim.
Biraz sonra da bir üst katı da gezelim. Diğer üst katları gezelim.
Tamam.
Yani binamızı komple bir genel merkezimiz bizim burası.
Tamam.
Bununla ilgili size de düşen görevler varsa işte gerekli desteklerinizi bekleriz.
Bilgileri veririz. Oldu.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.